Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Miatek, Reeder, Agrotech, S D T R, Mavi ve Ege Endüstri'yi değerlendireceğiz. Miatek'e baktığımızda direnç bölgesi arkadaşlar kırk yedi altmış seviyeleri, destek seviyesine baktığımızda ise kırk üç yetmiş iki seviyeleri destek arkadaşlar. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise kırk yedi otuz altı, fiyat kırk yedi otuz altı seviyelerin altında kaldığı sürece arkadaşlar düşüş trendine devam edecektir Mia Teknoloji. Ve burada takip edeceğimiz destek seviyesi kırk üç yetmiş iki. kırk üç yetmiş ikinin de altında kapanışlar yaparsa arkadaşlar Miatek'te sert aşağı geri çekilmeler görmeye devam edebiliriz. Miatek'ten sonra Reeder'a bakalım. Reeder'a baktığımızda arkadaşlar destek yirmi iki doksan iki, direnç ise otuz iki yirmi iki. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın altına düşen trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise otuz bir nokta elli beş seviyeleri. Fiyat otuz bir nokta elli beş seviyelerin altında kaldığı sürece düşüş trendine devam edecektir Reeder ve burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise arkadaşlar yirmi iki doksan iki seviyesi olacaktır Reeder'da. Reeder'dan sonra Agrotech'e bakalım. Agrotech'e baktığımızda arkadaşlar direnç on altı doksan dokuz, destek on üç kırk üç. Baktığımızda elli günlük hareket ortalamadan altında düşen trendine devam ediyor ve kıramıyor, red diyor. elli günlük hareketli ortalamanın direnci on beş seksen altı. Fiyat on beş seksen altı seviyelerin altında kaldığı sürece düşüş trendine devam edecektir Agrotech. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise on üç kırk üç seviyeleri olacaktır. Agrotech'ten sonra S D T, S D T R'ye bakalım. S D T R'ye baktığımızda direnç üç yüz yirmi iki buçuk, destek iki yüz otuz iki nokta otuz. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın altına düşen trendine devam ediyor arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi ise iki yüz kırk dört nokta on seviyeleri. Fiyat iki yüz kırk dört nokta on seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trendine devam edecektir arkadaşlar S D T R. Burada takip edeceğimiz önemli destek seviyesi ise iki yüz otuz iki nokta otuz seviyesi olacaktır. Şimdi mavi, mavi giyime bakalım.
Mavi giyime baktığımızda arkadaşlar direnç yüz otuz altı on, destek doksan üç yirmi beş ve desteğin altına bir kapanış var arkadaşlar. Artık doksan üç yirmi beş direnç haline gelecek ve burada takip edeceğimiz önemli destek seviyesi ise ora kırıldıktan sonra arkadaşlar burası gözüküyor. Buranın seviyesi de yetmiş yedi nokta doksan seviyeler arkadaşlar. Fiyat elli günlük hareketli ortalama direncini eğer kıramazsa aşağı yönlü yetmiş yedi doksan bölgesine doğru geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar mavi giyimde. Mavi giyimden sonra Ege Endüstri'ye bakalım son olarak. Ege Endüstri'ye baktığımızda arkadaşlar direnç on dört bin yüz elli iki, destek on bin üç yüz yirmi ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar var arkadaşlar. Yükseliş trendine başlıyor Ege Endüstri. Burada takip edeceğimiz önemli destek elli günlük hareketli ortalamanın desteği on bin beş yüz on seviyelerin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar yükseliş trendine devam edecektir. Burada takip edeceğimiz önemli destek ise on dört bin yüz elli iki seviyesi olacaktır. Buradan eğer o direnç bölgesine kadar girerse arkadaşlar ne kadar bir getiri potansiyeli var ona bakıyorum. yüzde yirmi altılık bir getiri potansiyeli bulunuyor arkadaşlar bugünden itibaren. Eğer direnç bölgesine doğru hareket ederse, böyle yükseliş trendi devam ederse. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.